Gelişmeleri değerlendireceğiz. Kıymetli konukları ağırladık, ağırlamaya devam ediyoruz. Bu anlamda terör ve güvenlik uzmanı İsmail Cingöz yayınımızda. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum Haktan Bey. İyi yayınlar diyorum ama üzüntüyle diyorum tabii ki ciğerimiz yanıyor.
Bir kez daha başsağlığı dileklerimizi iletmiş olalım. Öyle başlayalım yayınımıza da sizinle birlikte.
Evet.
İlk değerlendirmeleriniz ne yönde olur? Uzmanların görüşlerini alıyoruz. Ee, bölgenin coğrafyası, uçağın geçmişine dair bilgiler, yaşananlar, e, eminim o yapılan çalışma sonrası hepsi netlik kazanacak ama ilk değerlendirmeleriniz ne yönde olur? Sözü size bırakayım.
Şimdi öncelikle <clears throat> belirteyim, ben e, hava kuvvetlerinden değilim. Yani havacılar bu konuyu daha iyi bilebilirler ama ben askeri manada genel olaraktan şöyle söyleyebilirim. Bunun bir yükleme hatasına bağlı olabileceği yönünde bir e, kuvvetle muhtemellik e, öngörüm var şahsen. E, yirmi askeri personelimiz ve mürettebatla birlikte e, sonuçta bir nakliye uçağı ve bizim Azerbaycan'da da e, o e, Zafer Bayramı dolayısıyla törene katılma e, işimiz var. Aynı zamanda orada bizim iki ülke arasındaki anlaşmalar gereği askeri yapılanmamız var. Acaba bir malzeme gitti geldi, götürülen bir malzeme geri mi getiriliyordu, bir yüklerken bir şeyler mi oldu, yükleme hatası mı oldu gibi e, sorunlar var. Hani e, havacı değilim derken genel manada askeri bu kargo uçağını ben de e, göreve giderken zaman zaman e, yolcu ve işte operasyona giderken kullandığımız bildiğimiz bir uçak iç dizayn olarak e, yüklerken belli bir mantaliteyle yüklenir. Yani denge olsun, belli bir yere yığılma olmasın, e, malzemenin özelliği de dikkate alınarak ileri geri vesaire işte sabitlenmesi gibi birçok e, fonksiyonlar var. E, buradan e, baktığımız zaman içeriden bir e, pek ihtimal vermiyorum ama e, infilak olabilir. Yani bu söylediklerimin tamamı varsayım ve tahmin üzerinden, genel kanı üzerinden gidiyorum. Bir hidrolik sistemde bir sıkıntı olabilir. Ama de şu var, Gürcistan makamları diyor ki uçak radardan kaybolmadan önce hiçbir şekilde bir e, çağrı, imdat, acil durum çağrısı verilmedi demesi e, bir e, haberleşme sisteminde ve içeriden bir sıkıntının, yani içeriden bir sıkıntı derken teknik bir sıkıntının e, olabileceğini e, varsayabiliriz. E, sonuç itibariyle e, sizin de az önce e, haberi sahadan gösteren e, arkadaşımızın da gösterdiği şekilde işte kuyruk kesiminin ayrılmış olması uçağın havadayken e, bu e, kopma neye bağlı? E, bunların ancak teknik ekiplerin, kaza kırım ekiplerinin e, ince araştırmaları ve bulgularıyla birlikte kara kutudan gelecek olan verilerin örtüştürülmesiyle net durum ortaya konulabilir. E, şu an itibariyle e, işte komuta sistemindeki bir arızayı düşünebiliriz. E, az önce söylediğim gibi hidrolik ve elektronik bir arızayla alakalı bir durumu düşünebiliriz. İşte e, pilotaj hatası ile ilgili de zaman zaman değerlendirme yapıldığını görüyoruz ama bizim pilotlarımız bu konuda oldukça deneyimli. E, hem rütbe itibariyle baktığımız zaman hem de dünya genelinde baktığımız zaman e, bizim Türk Hava Kuvvetleri'ndeki pilotlarımız, e, özellikle askeri pilotlarımız alanlarında en iyilerinden. E, pilotaj hatası e, ihtimaller dahilinde teknik olarak, fakat e, az olduğunu, bu ihtimalin biraz daha düşük olduğunu söyleyebilirim.
Peki. Peki devam edeceğiz. Yayınımıza kıymetli bir konuğumuz daha katıldı. Doçent Doktor Cüneyt Küsmez bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Başımız sağ olsun.
Teşekkürler Haktan Bey, başımız sağ olsun. Ee, Allah'tan rahmet diliyorum kahramanlarımıza. Çok sağ olun.
Ee, elbette üzerine yorum yapmak, konuşmak e, çok zor ama yaşanan gelişmeye dair ilk değerlendirmeleriniz ne yönde olur? E, nasıl bir süreç yaşanmış olabilir? Kıymetli konuklarımızla e, görüşüyoruz. Az önce e, terör ve güvenlik uzmanı İsmail Cingöz de altını çizdi. E, Gürcistan makamlarından gelen bilgide bir e, hızlı bir sürecin olduğu, bir telsiz temasının da e, kurulamadığı, sonradan da radardan kaybolduğu bilgisi var. İlk değerlendirmeleriniz ve yorumlarınız ne yönde olur hocam? Buyurun.
Evet, şu an için bir fikir vermek çok zor. Ee, heyetlerimiz orada Gürcistan yetkilileriyle birlikte inceliyorlar. Saha incelemesi yapılıyor görüldüğü gibi. Ee, dolayısıyla oradaki her bir parçanın o kadar e, durumu kıymetli ki, önemli ki e, bir tespit çıkarılması için. E, dolayısıyla e, cenazelerin durumu bile çok önemli. Çünkü bu kazayla ilgili e, nasıl bir e, durum yaratmış üzerlerinde, bunların hepsi tek tek incelenecektir. Bir ön rapor çıkacaktır muhtemelen. E, dolayısıyla bunlar hem uçağın kendi görüntüsü, hem sahadaki toplanan veriler, e, olay yeriyle ilgili alınan kıymetli bilgiler e, ve hem cenazelerin mevcut durumuyla beraber bir e, bize bir fikir verecek. E, tabii şu an için net bir şey söylemek çok zor ama e, tabii bölgenin e, hem siyasi yapısının biraz e, kontrolsüz olması, e, Kafkaslar bölgesinin dış politikada ve hem de ulusal güvenlik hem de uluslararası güvenlik politikalarında çok oynak bir zeminde olması akla tabii çok başka soruları da getiriyor. E, dolayısıyla bunların hepsini bir arada değerlendirdiğimizde e, Elimizde çok net bir sonucun olduğunu da söyleyemeyiz. E, uçaklar çok güçlü bir uçak. E, biz işte zamanında çok da kullandığımız, bildiğimiz, e, benim de zaman zaman içinde seyahat ettiğim bir uçaktı. E, çok güçlü uçaklar bunlar. E, fakat bundan e, yanlış hatırlamıyorsam iki binlerin e, ortalarında e, bir gövde kanat dengesizliği, aşırı yüklenme e, nedeniyle bir e, deformasyondan dolayı bir kopma neticesiyle bir e, C yüz otuz kazası var. E, çünkü bu uçakların biliyorsunuz aşırı e, yani yük taşıması, yük yüke dayalı bir e, görev maksadının bulunması e, dolayısıyla gövde deformasyonlarını çok artıran bir nedenlerden bir tanesi.
Cüneyt Küsmez, araya gireceğim.
Tabii bunu
Ee, çünkü sizin söylediklerinizi destekler bilgilere ulaştı arkadaşlarım. Hızlıca seslendireyim. Sonra yorumlarınız için sözü bir kez daha size bırakayım. Ee, Nisan iki bin yirmide uçak modernizasyona alınmış. iki bin yirmi itibariyle modernize edilmiş bir uçaktan söz ediyorum. Düşen uçaktan bahsediyorum. E, asrın felaketinde depremzedeleri e, Şubat iki bin yirmi üçte İstanbul'a getirmiş, orada görev almış bir uçak ve yine iki bin yirmi üçte Gazze'ye ulaştırılmak üzere Mısır'a insani yardım taşıyan bir uçağımızdı. E, bu e, kırıma uğrayan uçağımız e, sizin de belirttiğiniz gibi yük taşımak için tasarlanmış ve görev içinde e, bu konularla ilgili adım atılmış bir uçaktı. E, hızlıca bunu da aktarmış oldum. Lütfen devam edin. Sizin söylediklerinizi teyit niteliğindeydi. O yüzden araya girdim. Sözü bir kez daha size bırakayım.
Evet. Sizin de belirttiğiniz gibi çok aktif ve etkin kullanılan bir uçak Türk Hava Kuvvetleri'nde. E, hatta bunların Türk Kara Kuvvetleri'nde, kara havacılık e, envanterinde de bu uçaklardan kısmen var. E, dolayısıyla uzun menzilli e, ulaşım ve yük taşımacılığında hem de personel birlik taşımacılığında çok etkin olarak kullandığımız bir genel maksat uçağı bu. E, fakat e, tabii e, biliyorsunuz çok e, menşe itibariyle uzun yıllardır e, kullanılan, sürekli geliştirilen, birkaç e, bakım sonrası ve modernizasyon sonrası yeni modelleri olan bir de uçak aynı zamanda. E, fakat ki, e, ispat etmiş, görev etkinliğini ortaya koymuş çok e, etkin uçaklarımızdan bir tanesi. Dünyanın genelinde böyle zaten. E, dolayısıyla e, tam şu an için bir somut bir şey yok ama ilk görüntüler, uçağın e, yere düşmesiyle ilgili ilk görüntülerde çok büyük bir alev e, görüntüsünün olmadığını görüyoruz, biliyoruz. E, fakat e, tabii akla da başka soru işaretleri de geliyor. E, dolayısıyla e, şu an e, heyetlerin bu e, sahadan toplayacakları bilgiler bu açıdan bizim için çok kıymetli olacaktır.
E, uçağın enkazı e, çoğu zaman birçok şey anlatır. Geride bıraktığımız yıllar içerisinde yaptığımız maalesef diyerek bu tip yayınlarda o enkazın bir arada olması, daha geniş bölgeye yayılıyor olması, e, indikten sonra o sert inişte e, dağılıyor olması gibi birçok konu konuşuluyor. E, bu noktada düşen uçağımızın e, enkazına baktığınızda sizin aklınıza e, bir başlık geliyor mu ya da elediğiniz ihtimaller oluyor mu? Ne dersiniz e, Cüneyt Küsmez?
Tabii şimdi gö- görüntülerde uçağın e, baş istikametinde yere doğru çakıldığını görüyoruz. Yani düşüş istikametinin o şekilde olduğunu görüyoruz. E, dolayısıyla e, en büyük hasarı e, uçağın e, pilot kısmından, e, yani baş kısmından alacaktır. E, ama bir taraftan da görüntülerde e, kuyruk kısmında bir kopmanın olduğunu, e, yani tam olarak anlayadı, anlay- anlayabildiğimiz kadarıyla orada da bir kopmanın olduğu görülüyor. E, dolayısıyla bunun yer üzerinde çarpmanın verdiği hasar, e, işte o kopma esnasındaki gövdedeki hasar e, ve e, baş kısmında yere çakılmasıyla meydana gelen hasar, bunlar uzman kişiler tarafından e, toplanacak olan parçalar üzerinden mutlaka değerlendirilecektir. E, sonra eğer içeride bir patlama varsa, e, bir patlamayla e, gövde aksamında bir kopma meydana geldiyse bu da parça üzerindeki incelemelerle ortaya çıkacaktır. E, dolayısıyla gövdenin içerisinde, yani hem kabin olsun hem e, yük taşınan bölge olsun, onun e, çeperlerindeki durumlar da e, inceleme sonucunda çok fikir verecektir. E, dolayısıyla bunların hepsini bir araya getirdiğimizde şu an için gerçekten çok net bir şey söylemek pek mümkün gözükmüyor.
Peki. Ee, bir kez daha e, İsmail Cingöz'e döneceğim. Sizin bu başlıklarla ilgili özellikle arkadaşlarımızın hazırladığı bir grafik var. O bölge coğrafyası itibariyle de bilmiyorum orada görev yaptınız mı ya da gittiniz mi? Sarp bir arazi oldu. Hatta daha önce de e, yine bir e, uçak kazasının bölgede yaşandığına dair de notlar var. E, bu e, bilgiler ışığında çok küçük detaylar elbette bunlar ama e, yorum yapmak mümkün olur mu? Yoksa tamamı için e, önce çalışmanın sonra da e, örneğin kara kutunun e, açılması ve oradan gelecek bilgilerin beklemek daha doğru olur. Ne dersiniz İsmail Cingöz?
Şimdi <clears throat> öncelikle kaza kırım ekibinin ön raporu ve detaylı incelemeye mütakiben ayrıntılı raporla birlikte e, kara kutudan deşifreyle birlikte çözümlerin üst üste örtüşmesiyle net bilgilere ulaşılabilir. Arazi itibariyle o bölge kırık bir arazi ama çok da şu anda görüldüğü üzere böyle kırık bir arazi, e, sarp bir arazi olmakla beraber hani dağlık etraflar ama e, çok kırık ve sarplık görünmüyor. Dolayısıyla böyle bir e, görüş açısıyla alakalı bir durumun da olmadığı ortaya çıkıyor e, görüşlere göre.
E, Cüneyt Bey'in de belirttiği gibi düşüş istikametiyle uzaktan çekilmiş bir video kaydı var servis edilen haberlere göre. E, görüşün de çok da kapalı olmadığı bir durum söz konusu. Burada e, yükleme hatasıyla beraber muhtemelen yük eğer uçak içerisinde hareketlenmeyle yerinden ayrılma ve hareketlenmeyle birlikte kalkış esnasında geriye doğru bir tazyik yapıp kuyruğu kopartma ihtimali de olabilir. Bu sadece kuyruğun kopması e, nedeniyle benim kişisel yorumum ama bu sadece e, varsayım üzerinden hareket ediyorum. E, uçağın içinde neler yaşandı, ne oldu, hariçten bir şeyler mi var? Bölge biraz e, e, güvenlik açısından geçmişte e, istikrarsız bir bölge. E, bu neden bu gibi durumların e, e, ayrıntılı bilgiyle daha net, e, ayrıntılı raporla daha net bilgilerin ortaya çıkabileceğini, bunun haricindeki bilgilerin varsayımdan öteye geçemeyeceğini şu bilgilerle ve spekülatif bilgilerle de e, insanların beynini bulandırmaya da gerek olmadığını düşünüyorum. Çünkü e, varsayım ve e, teknik bilgi, e, bunlar karşılıklı bakıldığı zaman teknik bilgiden gelecek olan e, raporlar bizi daha iyi aydınlatacaktır. E, bizim e, devlet görevlilerimizden de yapılan açıklamalara göre e, nedir? Resmi açıklamalar haricine e, itimat edilmemesi konusunda bilgiler sık sık geçiliyor. Evet, doğrudur. Şu anda spekülatif bilgilerle e, kafa karışıklığına sebebiyet vermeme açısından sadece varsayım üzerinden kısa dokunuşlarla olayı değerlendirebiliriz.
Peki, teşekkür ederim. Devam edeceğiz. Cüneyt Küsmez'e döneceğim. Görüntüler de ekranlara gelmeye devam ediyor. Bölgede çalışmalar e, sürüyor. Bu kapsamda e, elbette yapılacak açıklamalar önemli. Yine Gürcistan kaynaklarından gelen bilgiyi de on sekiz e, askerimizin, şehidimizin naaşı bulundu. İki askerimiz e, aranıyor, iki şehidimiz aranıyor. Bu bilgiyi de bir kez daha tekrarlamış olarak e, Cüneyt Küsmez'e e, sözü bırakayım. O bölgedeki çalışmalarla ilgili süreç nasıl işler? Ne zamana bir rapor e, öğrenmiş oluruz? Bunu günlerle mi ifade etmek gerekir yoksa daha uzun mu sürer? Bunu soracağım. Bir de sivil uçuşlarla askeri uçuşlar arasındaki o süreç, e, prosedürler birbirinden ayrı mıdır? Buna dair değerlendirmek istediği bir başlık olabilir mi diye sözü e, Cüneyt Hoca'ya bırakayım.
Şimdi buradaki e, raporun çıkması tabii oradaki heyetin çalışma temposuna bağlı. Oradaki hava şartları, görüş şartlarına bağlı. Aynı zamanda e, uçağın parçalarının ne kadar bir alana dağıldığı, e, ne kadar bir alanı kapsadığı, bunların tespit edilmesi çok önemli. Şimdi bakacaksınız belki en önemli bir parça e, kaza yerinden belki çok daha uzakta bir yere geçmiş olabilir, sıçramış olabilir. E, dolayısıyla buradaki ekibin miktarı, e, uzmanlık seviyesi e, ve alanın e, e, arazi yapısı, bunların hepsi e, çalışmaları etkileyecektir. Tabii en önemli şey kara kutu dediğimiz o görüşmelerin tespit edildiği cihazın bulunması. O çok önemli bir bilgi verecektir. E, bunların hepsi e, belki ertesi güne de e, dön- devam edecektir çalışmalar. E, çünkü ama en büyük avantajı arazinin düz bir e, olması, arazi arızasını pek görülmüyor bak anladığım kadarıyla. E, bu bir avantaj. E, çünkü parçaların e, bir arada bulunmasını e, ve kolaylıkla incelenmesine imkan tanıyacak bir arazi yapısı görülüyor. E, bunların hepsi birer avantaj. E, ikinci sorunuz e, askeri maksatlı ve sivil e, uçuşları e, biliyorsunuz hepsi uluslararası e, hava kurumları tarafından tanınmış bir e, prosedür içerisinde yürüyor bunlar. E, herkes uçuş e, güzergahını, kalkış ve varış noktalarını e, ve hangi havalanına iniş yapacağını bunların hepsi bildiriliyor. Buna askeri uçaklar da dahil. Tabii bunlar tatbikatlar veya olağanüstü durumlarda özel bildirimler yapılır. Bunlar e, bunun dışında. Ama buradaki uçağın normal bir e, taşımacılık maksadıyla e, bir rota çizdiği ve onu da bildirimlerini yaptığı, dolayısıyla farklı bir e, güzergahı izlemediğini görüyoruz. Ama şu dikkat çekici olabilir. Biliyorsunuz rota Gence'den kalktıktan sonra doğuya doğru, sonra belli bir mesafeden sonra da batıya Gürcistan Tiflis e, istikametinde bir rota izliyor. O da Ermenistan'la Türkiye'nin e, henüz daha bir normalleşme aşamasında olsa da e, bazı uluslararası e, kuralları ve işbirliğini içeren hususların henüz daha yürürlüğe girmemesinden kaynaklanıyor. E, onlar da ileride hallolacaktır. E, ama şu var, yani Kafkasları genel e, bir politik açıdan baktığınızda e, her an her şeyin olabileceği, yani biraz e, denetim ve kontrolün e, biraz zor yürüdüğü bir bölge olarak görüyoruz. E, dolayısıyla bu açıdan da değerlendirmelerimizde bir sabotaj ihtimalini veya bir e, saldırı ihtimalini de göz önünde bulunduruyoruz. E, dolayısıyla bu açıdan e, ama hep söylüyoruz, şu anda bunları e, bir hüküm verecek elimizde çok daha net bir bilgi yok. Haktan Bey.
Bir de şunu sormak istiyorum e, Cüneyt Hocam. E, geride bıraktığımız saatler içerisinde e, hem pilot hem de bu konunun teknik bilgisine sahip konuklarımız da olmuştu. E, bir radar temasının kaybedildiği esnada iletişimin kurulamaması, buna dair birçok ekipmanın olmasına rağmen o uyarının verilmemiş olması çok ani ve hızlı gelişen uçağın içerisinde e, bir süreci anlatıyor. Bunlar da bazı ipuçları e, verebilir ifadelerini kullanmışlardı.
E, uçağın içerisinde az önce de konuştuk, bir mesaj verememek ya da bir telsiz bağlantısı kurmamak çok ani gelişen bir şey ne olabilir? E, bunlara dair öngörüler var mı? E, yoksa bir e, radar bağlantısı koptuğunda alternatifler var mı? E, sivil uçaklar ya da askeri uçaklarla ilgili bu konuda bir bilginiz var mı efendim?
Yani tabii o, o konu biraz teknik bir konu. Onunla bir fikir yürütmek çok zor ama e, uçağın kalkış noktası ve güzergah üzerinde e, irtibata geçebileceği kontrol noktaları, bunlar tabii ki hava alanları ve varış noktası itibariyle e, pilot tarafından bunlar hepsi e, bilinir ve zaman zaman da bunlar arasında da irtibat sağlanır. E, ve işte hava şartlarını, e, ondan sonra işte rüzgarın hızı, yağış olup olmadığı, bulutun kesafeti gibi o bölgedeki bütün hava e, şartları e, pilota anlık olarak bildirilir. E, ya buradaki radar kesintisinin olması, tabii onunla ilgili tam bir bilgimiz yok anladığım kadarıyla ama e, bu, bu teknik bir sebeple de olabilir. Yani uçağın kendi e, elektronik sistemleriyle ilgili bir sıkıntı da olabilir. E, veya bir çarpma e, ve ani bir e, patlama, işte biraz önce e, hocam da söylediği bir kopma, uçağın bir gövdesindeki bir e, bölümün kopması, bunların hepsi uçağın irtibat vasıtalarını etkilemiş olabilir. E, ama burada en önemli tespit e, iki yönlü olacak biliyorsunuz. Bir, e, pilotun konuşmaları, e, iki, yerdeki parçalardaki e, yüzey araştırmaları, deformasyon araştırmaları.
Peki e, e, Cüneyt Hocam'la ilgili bir bağlantı problemi yaşıyoruz. Çözüldüğünde tekrar sözünü tamamlaması için e, ona e, sözü vereyim. Şimdi konuklarımızla yayınımızı sürdürüyoruz. İsmail Cingöz bizle birlikte. E, sürece dair bir sorum olacak efendim. E, çalışmaların devam ettiğini biliyoruz. Size de aynı soruyu yönelteyim. E, bu bir rapor haline dönüştürülecek. E, bu süreç ne kadar sürer? E, bu noktada e, hem Gürcü, Gürcistanlı yetkililerle hem e, Azerbaycanlı yetkililerle görüşüldükten sonra bir rapor ya da sonuç bekliyor musunuz? Yoksa e, araştırmanın tamamlanması, özellikle kara kutu, içerideki konuşmaların e, paylaşıldığı ya da neler olduğuna yönelik bir e, detayın ortaya çıkacağı kara kutunun bulunması, deşifresi beklenir mi? Yani süreç günlerle mi, haftalarla mı, saatlerle mi, nasıl devam eder? Buna dair de yorumlarınız kıymetli olacak. Buyurun.
Son raporun ortaya çıkması için bir e, süre vermek zor. Ancak birkaç gün içerisinde bir ön rapor muhtemel ki çıkacaktır. E, o da biraz önce hocamızın bahsettiği şekliyle arazideki personelin e, parçaların e, tamamına ulaşması, e, büyük küçük demeden bütün parçaların incelenmesine mütakiben bir ön rapor. Ön rapordan sonra E, ayrıntılı kaza kırım raporu ve bilahare e, kara kutudan çözümlerle birlikte birbirine örtüştürülmesi bir süreç. Bu süreç e, arazideki parçaların tamamıyla toparlanması e, ve teknik ekibin bunu incelemesi, e, bilahare de e, kara kutudan bilgilerin, seslerin deşifre edilmesi, bu bir süreç ama bu süreç personel imkan ve kabiliyetleri, parçaların tamamına ulaşılması, e, inceleme ekibinin elindeki iş yoğunluğu, hani kara kutuyu göndereceksiniz e, teknik e, veri inceleme dökümü yerine, e, oradaki iş yoğunluğu gibi birçok faktör süreci olumlu ya da olumsuz etkileyecektir. Bu nedenle bir süre vermek zor, fakat ön rapor için birkaç gün içerisinde bir e, ön bilgilendirme raporu şekliyle bir raporun çıkma ihtimali e, bulunmaktadır. Yani en hızlı ön rapor çıkar. Daha sonra kaza kırım ekibinin raporları çıkar. E, bilahare de e, kara kutudan gelecek olan bilgiler birbirleriyle örtüştürülerek son e, rapor ortaya çıkar. Bununla beraber tabii ki bu uçağın üretildiği fabrikadan da e, yetkililer muhtemeldir ki, e, muhtemel değil, kesin geleceklerdir. Çünkü bu kazanın sebeplerini e, tespitiyle birlikte bir sonuç çıkartılarak eğer bir kronik bir rahatsızlık varsa uçakta, kronik bir hata tespit edilmesi durumunda bundan sonraki e, uçakların bakım, onarım ve üretim aşamasında o e, kronik e, ihtimal üzerinden söylüyorum. E, varsa kronik bir e, sorun, onun da giderilmesi elbette ki e, oradan gelecek ekibin de bu e, incelemelere katılacağı manasıyla e, belirtebiliriz. Sonuç itibariyle e, bizim de elimizde, envanterimizde hala bu uçaktan var ve yetmişten fazla ülkede olduğu bilinen bu uçak eğer e, kronik bir rahatsızlık, kronik bir arızaya bağlı olaraktan e, tespit söz konusu olursa uçuşların kesilmesi ortaya çıkabilir.
Efendim burada e, araya girmek isterim çünkü uçakla ilgili e, siz de belirttiniz. Birçok ülkede kullanılıyor. E, iki bin beş yüzün üzerinde hala hazırda görev yaptığı bilgisini de paylaşmıştı arkadaşlarım. Geçmişine ya da siciline baktığımız zaman nasıl bir uçak siz e, kullan, e, daha doğrusu siz bu uçakla ilgili e, anladığım kadarıyla göreve gittiğinizi söylemiştiniz, içinde bulunduğunuzu söylemiştiniz.
Evet.
E, buna <clears throat> dair bir bilginiz var mı? Yani e, çok kaza konusunda geçmişinde e, bilgiler yer alıyor mu? Ne dersiniz?
Uçak genel manasıyla güvenilir bir uçak. E, ve e, bakım konusunda e, zor olmayan bir bakım sistemi söz konusu. E, alanında e, iyi bir uçak, uzun mesafeli, e, yani Türkiye'den kalkan bir uçak Somali'ye kadar e, gidebiliyor. Hava ikmal, e, havadan ikmal imkanlarına sahip. E, sonuç itibariyle hem toprak zemine hem asfalt zemine inebiliyor. Yakıt seçiciliği çok da e, fazla yok. E, sonuçta e, güvenilir bir uçak ve genel olarak hem Türkiye'de hem dünya genelinde e, kaza olarak çok az kaza yaşamış bir uçak olarak e, görülmektedir. Güvenilir bir uçak olmasından ve uzun mesafelerde ve genel maksat manasında da e, hizmet verebildiğinden dolayı birçok ülke tarafından tercih edilmektedir. bin dokuz yüz elli altı yılında envantere girişi yapılan, bin dokuz yüz elli dörtte ilk uçuşu yapılan uçak o günden bu yana e, sürekli e, gelişmesi, e, bakım ve onarımla birlikte geliştirilmesi de sağlanan e, son cümle genel manada güvenilir bir uçak söyleyebiliriz.
Peki bu anlamda e, taşıma için kullanılıyordu. İçinde teknik personelin de bulunduğu bir uçaktan söz ediyoruz. Elbette e, kargo uçağı ve bir görev e, ifa etmişti görev dönüşünde. Bu konuyla ilgili uçağın e, içindeki yük, e, çalışma prensipleri, e, böyle bir sürecin e, değerlendirilmesi gerekir mi? Buna dair yorumlarınız ne yönde olur? Hiç böyle bir görev sürecini yaşamış mıydınız? Neler olmuş olabilir? Buna dair gözleminiz var mı görev yaptığınız sürede? E, bu değerlendirmeleriniz ya da tecrübeleriniz kıymetli olabilir. Ne dersiniz?
Şimdi e, personel ile birlikte yük aynı anda taşınabiliyor. E, ve e, bu oturma dizaynı vardır e, ve yükün de e, yüklenme dizaynı vardır. Yükün e, özelliğine göre e, yükleme sistemi vardır ve buna göre de eğer personel ve yük birlikte nakledilecekse e, dizayn vardır. Genel manada personel kenarlara, e, gövde kenarlarına doğru, e, yani yükün özelliği de tabii burada önemli. Genel manada yük orta bölgeye alınır ve gövde kenarlarına doğru içeriden belli bir hiyerarşik sırayla ve uçağa bir denge oluştursun diye eş, eşit bir şekilde sağlı sollu ortalı bir dizayn ile yükleme yapılır.
Peki. Yer alır. Peki.
Uçak uçuşa hazırlanma iyi yayınlar diliyorum.
E, son cümlenizi alayım efendim. Peki, çok teşekkür ederiz. İsmail Cingöz, bir kez daha e, şehitlerimize Allah'tan rahmet dileklerimizi iletelim.
Allah'tan rahmet diliyorum.
E, sabır ve başsağlığı dileklerimizi iletelim. Sizi uğurlayalım. Sağ olun. Yayınımıza katıldınız. Değerli görüşlerinizi paylaştınız.